Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle üç basamaklı eldeli toplama işlemi sorularına bakacağız. Hemen ilk olarak başlayalım. üç yüz on altı ile iki yüz kırk yediyi toplayalım. Birler basamağından başlıyoruz ilk önce. Birler basamağından alt alta. üç yüz on altının birler basamağı kaç? altı. iki yüz kırk yedinin birler basamağı kaç? yedi. Bunları alt alta toplayacağız. yedi ile altının toplamı kaç eder? Sayıyoruz. on üç eder. on üçü şöyle bir köşeye yazalım. on üçün üçünü getirip birler basamağına yerleştireceğiz. Ve elde var bir. Onlar basamağına geçtiğimizde yine alt alta bir ve dört sayıları var. dört ile biri topladığımızda beş eder. Bir de eldemiz vardı. beş, bir daha altı. Onlar basamağımız altı. Yüzler basamağına geçtiğimizde üç ve iki sayıları var. üç ile ikiyi toplarsak beş eder. Sayımız kaç? beş yüz altmış üç. Evet, şimdi de beş yüz kırk altı ile yüz seksen ikiyi toplayalım beraber. Her zaman olduğu gibi birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında altı ve iki sayıları var. altı ile ikiyi topladığımızda sekiz. Eldeli bir şey çıkmadı. Direkt sekizi yazdık. Onlar basamağına bakalım şimdi de. sekiz ve dört sayıları var. Her zaman büyük olanı aklımızda tutalım ilk önce. Hangisi daha büyük? Burada sekiz daha büyük. sekizin üzerine dört ekleyelim. dokuz, on, on bir ve on iki. on iki şöyle bir köşeye yazalım. Ne yapıyorduk? on ikinin birler basamağını getiriyoruz. Onlar basamağına yazdık. Elde var bir. Yüzler basamağına geldiğimizde yine alt alta topluyoruz. Alt alta. beş, bir daha altı, bir de eldemiz var yedi eder. Sonucumuz kaçmış? yedi yüz yirmi sekiz. altı yüz beş sayısı ile iki yüz kırk dokuz sayılarını topluyoruz. Birler basamağı alt alta beş ve dokuz sayıları var. Büyük olan kaç? dokuz. dokuzu aklımızda tutalım. beşi üzerine ekliyoruz. on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dördü şöyle bir köşeye yazalım. dördünü alıp şöyle birler basamağına götürelim. Eldemiz kaç? Eldemiz bir. Onlar basamağına geçelim. sıfır ve dört sayıları var. dördün üzerine sıfır eklediğimizde dört edecektir. Bir de şurada eldemiz var. beş etti. Yüzler basamağına geçelim. altı ve iki sayıları var. altının üzerine ikiye ekleyelim. yedi ve sekiz. Sonucumuz sekiz yüz elli dört. beş yüz seksen altıya üç yüz kırk altıyı ekleyelim. Toplama işlemimizi yapalım. Birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında kaç var? altı var. Aşağıdaki sayıda birler basamağında kaç var? Yine altı var. altı ile altıyı topladığımızda kaç edecektir? on iki. on ikinin ikisini getirip birler basamağına yazalım. Neyi unutmuyorduk? Eldeyi unutmuyorduk. Elde var bir. sekiz ve dört var onlar basamağında. sekizin üzerine dördü ekleyelim. dokuz, on, on bir, on iki. on ikiyi bulduk ama bir de eldemiz vardı. on ikiye bir ekleyelim. on üç. on üçü şöyle bir keş, köşeye yazalım. on üçün üçünü birler basamağına götürüp yazdık. Elde var kaç? Elde var bir. Yüzler basamağında ise beş ve üç sayıları var. beşin üzerine üç eklediğimizde sekiz edecektir. Bir de eldemiz vardı dokuz. Sayımız dokuz yüz otuz iki. Burada iki defa eldeli işlem yaptık. dört yüz seksen üç ve altı yüz kırk iki sayılarını ne yapıyoruz? Topluyoruz. Birler basamağında üç ve iki sayıları var. üç ve iki. üç ve ikiyi topladığımızda beş eder. Onlar basamağına geçtiğimizde sekiz ve dört sayıları var. Büyük olan sayı kaç? sekiz.
sekizi aklımızda tutalım bir önce. Üzerine dördü ekleyeceğiz. sekizin üzerine dördü eklediğimizde dokuz, on, on bir ve on iki. on ikinin ikisini getirip şöyle yazalım. Elde var bir. altı, dört daha kaç eder? on eder. Bir de eldemiz vardı on bir. Başka bir işlem kalmadığı için on biri direkt yazıyoruz. Sonucumuz bin yüz yirmi beş. yüz kırk dokuz ile altı yüz seksen yediyi toplayalım. Birler basamağında gördüğünüz gibi dokuz ve yedi sayıları var. dokuzun üzerine yediyi eklediğimizde sonuç on altı olacaktır. on altının altısını her zamanki gibi birler basamağına yazdık. Elde var bir. Onlar basamağına geçtiğimizde dört ve sekiz sayıları var. sekizi aklımızda tuttuk. dördü üzerine ekleyeceğiz. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir de eldemiz var on üç. on üçün üçünü yukarı getirip yazalım. Elde var bir. Bir kez daha elde oldu. Elde olunca mutlaka yazın ki unutmayalım. Aklımızda tutmaya gerek yok. Köşeye bir yere yazın, aklınızda kalsın. Yüzler basamağında altı ve bir sayıları var. altı ile biri topladığımızda yedi, bir de eldemiz vardı sekiz edecektir. Sonucumuz sekiz yüz otuz altı.